Hepinize merhaba arkadaşlar. Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Yine bir kutu açılış videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün LeBron ayakkabısı inceleyeceğiz. LeBron 18 Low. Bakalım nasıl bir ayakkabı. Fikirlerimi paylaşacağım sizle. Kimler için uygun, fiyatı ne kadar. Hazırsanız kutumuzu açalım. Evet, kutuyu açıyoruz. Yani kutuyu incelemedim çünkü çok sade bir kutu. LeBron 18 yazıyor kenarda. Evet, burada Space Jam A New Legacy. Evet, telif hakları ile ilgili bir şey var burada. Warner Bros'la birlikte Space Jam'i çektiler. Warner Bros'un filmi zaten. Evet, ayakkabı bu. Sylvester vs. Tweety LeBron 18 Low. Ayakkabı ağır bir ayakkabı. Öncelikle bunu söylemem lazım. Elime aldığımda ilk hissettiğim bu oldu. Çok daha iyi bir rengi vardı ama onu yakalayamadım. Çok çabuk tükendi. İkinci en iyi rengi buydu diye düşünüyorum ve bunu aldım. Renkli bir ayakkabı yine. Renkli ayakkabıları çok seviyorum. Space Jam temalı Tweety and Sylvester Tune Squad yazısını burada görebiliyorsunuz. Diğer tekini de çıkaralım. Önce bir tartalım ayakkabıyı yine her zamanki gibi. Yani low olmasına rağmen çok hafif bir ayakkabı değil. Onu size göstereceğim şimdi. 501 gram. 500 gram bu ayakkabı. Örnek olması açısından başka bir ayakkabıyla kıyaslayalım hemen. Ne olabilir? Ne olabilir? Mesela KD ile kıyaslayalım. KD 14 ile. KD 14 466 gram. Ki KD de çok hafif değil ama neredeyse 40 gram daha hafif LeBron'dan. Evet, ama tabii ki LeBron 18 bilekli versiyonu çok daha ağır. Yine bu tercih edilebilir. Şimdi ayakkabıya baktığımızda çok büyük bir burada Max Air ünitesi görüyoruz. LeBron'larda Max Air üniteleri gerçekten bayağı abartılıyor. Çok fazla, çok büyük kullanılıyor. Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Hepsini anlatacağım. LeBron 18 Low'da LeBron 18'den farklı olarak React taban kullanıldı. Ön tarafında gördüğünüz gibi Nike React yazıyor burada. Bu ayakkabıyı rahat bir hale getiriyor, doğru. Ama nasıl diyeyim? Böyle yere dokunamıyorsunuz. Çünkü öyle büyük bir yastıklaması var ki yeri hissedemiyorsunuz ayakkabıda. Bu ilginç bir his. Yani ben çok sevmedim açıkçası ama bunu sevenler vardır mutlaka. Üst materyali de bana çok iyi gelmedi. Tamam, hava alan bir materyal ama sanki bu yırtılırmış gibi geliyor bana. O yüzden dışarıda bunu pek önermem ben. Veya bir ayağıma bassa sanki yırtılacakmış gibi, bilmiyorum. Çok ince geldi bana. Detaylara bakalım. Ön tarafta Tune Squad yazıyor. Space Jam temalı olduğunu söylemiştim. Burada Sylvester'ın patisini <laughs> görüyorsunuz.
Evet, tırnakları çıkarmış patiyle. Diğer tekte de Tweety'nin gözleri var. Gördüğünüz gibi. Yine diğer tekte de Toon Squad yazıyor. İki tekte farklı olan başka bir şey yok sanırım. Evet, iki tekte aynı. O detaylar dışında. Arkasında LeBron logosu var ama böyle komik bir şekilde işlenmiş. Sanki kanatları varmış gibi. LeBron logosu uçuyormuş gibi. Ve bu arka tarafı da çok sert bu arada. Yani şu yapı gerçekten çok sert. Tank gibi bir ayakkabı. Ama böyle iç yastıkları çok iyi gibi. Yani dokunduğunuzda iç yastıkları rahat gerçekten. Onun dışında bağcıklarına baktığımız zaman evet, yani bu bağcıkları sıktığınızda bu şekilde ayağı sarıyor. Bence ayak desteği gayet iyi olacak. Şimdi deneyeceğiz zaten. Onun dışında burada I thought I saw a putty tat. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yani büyük ihtimal filmde bir repliktir. Space Jam 2'yi maalesef izlemedim henüz. <laughs> Evet, filmde bir repliktir. Ne olduğunu yazarsanız çok sevinirim yorumlara. Swoosh'u görüyorsunuz. Burada swoosh çok güzel işlenmiş. Bence renk uyumu da çok güzel bu ayakkabının. Ama dediğim gibi birkaç eksisi var. Bu ayakkabı kesinlikle pivotlara uygun. Veya ağır forvetseniz size çok uygun bir ayakkabı. Bazı pivotlar bileksiz ayakkabı seviyor. Onlar için de birebir. Ağır bir ayakkabı dediğim gibi. Guardlara kesinlikle önermiyorum. Yani iri bir guard değilseniz çok önermem. Çünkü saha hassasiyeti, yani saha hissi çok az. Yani sahayı hissetmiyorsunuz bu ayakkabı giydiğinizde. Çünkü sanki topuklu ayakkabı giymiş gibisiniz. Çok fazla yastıklama kullanmışlar. Tabii bunu sevenler olacaktır mutlaka. Tabana bakalım. Taban tutuşundan bahsetmek gerekirse taban tutuşu gayet iyi. O konuda bir sıkıntı yok. Zaten LeBron'ların taban tutuşu genelde hep iyi oluyor. Başka bahsedeceğimiz bir detay var mı diye bakıyorum ayakkabıya. Evet, yani başka bir detay yok. Bir de şey söylemek lazım. Ayakkabı biraz dar. Yani geniş ayaklı biriyseniz, taraklı bir ayağınız varsa bu ayakkabıyı pek tavsiye etmem. İnce uzun bir yapısı var. Hemen ayağı deneyelim. Bir de ayakta görelim.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only Medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Evet, ayakkabı ayakta duruşu fena değil. Ama o hissi hiç sevmedim. Yani çok yüksek hissettiriyor. Yeri hiç hissedemiyorsunuz. Sanki böyle bir topun üstündeymişsiniz gibi, ekstra bir şeyin üstündeymişsiniz gibi. Bu hiç hoşuma gitmedi benim. İç desteği de çok fazla yapmışlar. Rahatsız ediyor açıkçası. Özellikle aşil tarafında aşil desteği var iki tane. Büyük iki yastık. Onlar beni çok rahatsız etti. Belki alışılır ona zamanla ama bu şeye alışabileceğimi düşünmüyorum. Yani ben kısa bir oyuncuyum. Yani guard mevkisinde oynayan bir oyuncuyum. Bu yüksekliğe alışacağımı düşünmüyorum. Çünkü eğer bir guardsanız sahayı hissetmeniz gerekiyor. Ama bunda çok fazla yastıklama kullanılmış. Ya, pivotlar ve uzun forvetler için uygun bence ama guardlara kesinlikle önermem. Yani ayakkabı ile ilgili görüşlerim bunlar. Fiyatına gelecek olursak fiyatı indirime girmişti en son 1200 TL'ye kadar düşmüştü. Ama normal fiyatı 1650 bu modelin özellikle. Yani tercih edilebilir. Dediğim gibi özellikle pivotsanız ve uzun forvetseniz tercih edilebilir. Dış sahalarda kullanımı hiç önerilmiyor bu ayakkabının. Çünkü Max Air ünitesi maalesef dayanıksız. Küçük bir taş girse bile patlama ihtimali var. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.